Efendim merhabalar. 24 Haziran 2018 seçimlerinin hemen akabinde alanında dünya çapında uzman birkaç tane meslektaşımla oturup böyle küçük bir çalıştay gibi bir şey yapmıştık. Seçim sonuçlarını değerlendirdik, ekonomik verilere baktık ve bu kısa küçük çalıştaydan sonra hemfikir olduğumuz tek bir cümle vardı. Bundan sonra Türkiye'de ne başlayacak? Bundan sonra Türkiye'de serbest düşüş başlayacak. Nokta. Herhangi bir sürpriz yok. Ne zaman başlayacak? Bunun biraz daha önce olacağını tahmin ediyorduk. Ama bizlerin göremediği işte birçok para varmış Türkiye'ye giren, el altında, gri listelere giren, siyah, gri, böyle koyu tonlarda, kötü tonlarda paralar. Bunlar çöküşü birazcık geciktirdi ama o çöküş geldi. Bunu niçin söylüyorum? Bunu şunun için söylüyorum. Bu yaptığımız serbest düşüş tespiti şu anlama geliyor. Yani bundan sonra durmayacak. Serbest düşüş o demek zaten. Düşüyor. Durma ihtimali yok. Nasıl durdurabilirsin? Şartları, aktörleri değiştirerek durdurabilirsin. Bunu size birazcık anlattım. Bunun Türkiye'de olma şansı yok. Yani saray yönettiği sürece hukuka dönme şansları yok. Hukuka dönemedikleri için serbest düşüşü durdurma şansları yok. Tek etken hukuka dönmek mi? Hayır, değil. Farklı ülkelerle mukayese ediyorlar. Komik şeyler çıkıyor. İşte Çin'de hukuk mu var? Aynı veriler yok. Onlarda ham madde var, yaptıkları yatırımlar var, bağlantıları var. Ama Türkiye'nin mevcut şartlar altında yapabileceği hiçbir şey yok. Demokrasiye, hukuka dönecek, sempatik bir ülke olacak, uluslararası kontaklarını artıracak, güven verecek, yatırımı çekmeye çalışacak. Şimdi Çin'de otoriter bir rejim var ama tüm şartlar o otoriter rejime göre şekillenmiş. Ama siz kusurlu da olsa demokratik bir sistemi, seküler bir sistemi almış, işleyemez bir otoriter rejim kurmuşsunuz. Ne anlama geliyor bu? Bu öngörülemez bir ülke, öngörülemez bir adres olduğunuz anlamına geliyor. Dolayısıyla öngörülemezlik ekonomik çöküşün önünü açan ve durmaz bir şekilde onu serbest düşüşe çeviren en önemli etkendir. Şimdi bunları tekrarlamayacağım. Bu yorumda sizlere neyi anlatacağım? Yavaş yavaş iki şey belli olmaya başladı. Birincisi, sarayın bundan sonraki yol haritası ne olacak? Saray bu ekonomik krizi nasıl algılıyor? Bir çözüm önerisi ve paketi var mı? Hangi enstrümanlarla yoluna devam etmeyi tercih ediyor? Ve muhalefet bu duruşu nasıl okumalı? Ve bu duruş karşısında muhalefetin yapabileceği hamleler neler? Hepsini özetliyorum.
AKP ve Erdoğan iktidarda kalmak zorunda olan aktörler. Yani başka şansları ve alternatifleri yok. Bu şu anlama geliyor. Ne pahasına olursa olsun orada kalmak zorundalar. Burada hemfikiriz. Burada ayrıştığımız şey şu, bazılarınızla ya da bazı uzmanlarla. Kimisi evet başarabilir ve kalabilir diyor. Kimisi de benim gibi olanlar deneyecektir ama başarma ihtimali yok diyor. Şimdi bu Türkiye'nin üstündeki en büyük tehdit. Erdoğan'ın ve AKP'nin mutlak iktidara muhtaç olmaları ve oradan ayrılamayacak olmaları önümüzdeki en önemli tehditlerden bir tanesi. Dolayısıyla mevcut yaşadığımız ekonomik krizi geçmiş ekonomik krizlerle rakamsal olarak mukayese edenler yanılıyorlar. Bu ekonomik verilerle çıkmış bir kriz değil, siyasi hatalarla çıkmış bir kriz. Doğrudan rakamlarla mukayese ederseniz yanlış sonuçlara ulaşırsınız. Zira rakamlar birbirine benzese de, çöküş ekonomik verilerle birbirine benzese de geçmişte kusurlu da olsa işleyen bağımsız kuruluşlar, kurumlar, devlet organları, hazine, Sayıştay, Danıştay, güçlü bir meclis, işleyen bir YSK, güçlü bir anayasa mahkemesi gibi aktörler ve kurumlar olduğu için krizden çıkma opsiyonların ve yol haritan farklıydı. Bugün bunların hiçbiri yok. Bugün bunların hiçbiri yoksa işte bu Erdoğan'ı ve AKP'yi bir rahatlığa sevk ediyor. Onlar krizi sizin gibi görmüyorlar. Onun için soğan ekmek yeriz geçeriz. Dolarla mı geldik ki dolarla mı gideceğiz? Onların doları varsa bizim de Allah'ımız var. Böyle saçma sapan sokaktaki çocuğun inanmayacağı, kendilerinin de inanmadığı şeyleri söylemelerinin nedeni bu. Devlet benim, devlet benim ve tüm kurumlar bana bağlı. Buradan sizin için çıkış yok. Benim merhamet ettiğim kadar ülkede işler kısmen rayına girecek, rahatlığı içindeler. Onun için şöyle bir bakalım. Nasıl bir yol haritası var sarayın önünde? Birincisi şu, fakirleşme umurlarında değil. Böyle bir dertleri yok. Böyle bir dertleri olsa habire dövizi hararetlendirecek açıklamalar yapmazlar. Büyükelçileri kovarız, böyle hamaset dolu, hala milliyetçilik ve kimlik siyaseti üstüne oynadıkları hamleleri geri çekerler. İşte bunun ateşini nasıl düşürürüz, hangi enstrümanları kullanabiliriz gibi hamleler yaparlardı. Niçin fakirleşme umurlarında değil? Şundan dolayı.
Fakirleşmeyi durdurabilecekleri 128 milyar doları yok ettiler. Onu doğru kullanmadılar. Bundan sonra aslında yapabilecekleri bir şey yok. Onun için B planına geçtiler. Yani benim tezimi doğruluyorlar. Saray yönettiği sürece ekonominin düzelme ihtimali yok. Elimizdeki son enstrümanı da ahmakça harcadık. O zaman ekonomi bundan sonra düzelmeyecek gerçeğini kabul ederek ve kabul ettirerek yolumuza devam etmeliyiz diyorlar. Yani size yapmaya çalıştıkları şey şu. Fakirliğe alışacaksınız, soğan ekmeğe alışacaksınız. Çünkü ikinci bir Erdoğan yok. Çünkü Kurtuluş Savaşı veriyoruz. Çünkü üç harfliler bize <laughs> saldırıyor. Çünkü ismini açıklamıyorlar. Dış güçler diyorlar ama adres vermiyorlar. Dolayısıyla böyle bir yerde durdukları için iki satır yazılı olan ikinci maddeye geçiyorum. Yol haritasında sarayın ellerinde iki satır krizden şöyle çıkacağız diye bir program da yok. Yazma ihtimalleri de yok. Neden? Çünkü krizden çıkma planları yok. Planları olmadığı için, niyetleri olmadığı için krizden çıkma programları da yok. Şimdi beğenirsiniz, beğenmezsiniz ki ben beğenmem. Hatta hiç beğenmem. Tansu Çiller bu ülkeyi batırdı ama çıktı dedi ki şu kararları alıyoruz, şunların arkasında duracağız, yol haritamız bu olacak vesaire. Neden? Büyük bir ahmaklıkla devleti çökertti ama orada hala bir devlet olduğu için, oradan çıkmak zorunda olduğu için bir program yazdı. Sarayın bir program yazma ihtimali yok. Şimdi beni yalanlamak için bir şey yazmak zorunda kalabilirler. Ya hoca bak yok dedin ama zaten olacak olsaydı bugüne kadar bu programı yazarlardı. Böyle bir program yok. Hamaset. 3. Faiz sebep, enflasyon sonuçtur diye bir iddia atıyorlar. Tek programları bu. Ama bunu da yazılı bir tezle birlikte karşımıza koyamıyorlar. Yani bilimsel gerçekliği olmadığı için o zaman ben de şöyle söylüyorum. <clears throat> Düzeltiyorum, dolar baronları. Sebep Erdoğan'ın iflası sonuçtur. Siz de onları besliyorsunuz. Yani o 128 milyar doları eline geçiren adamlar hiçbir şey yapmadan Türk lirası bazında servetlerini 2'ye 2,5'a katladılar. Üçüncüsü şu, MHP'nin ve Bahçeli'nin sadakatini cepte görüyorlar. MHP'nin ve Bahçeli'nin açıklamaları bu istikamette ama bence onun bir limiti var. Yani artık dayanılmaz noktaya gelindiğinde, ki gelecek o gün, onların orada durabileceğini zannetmiyorum. Artı, bugün size çok önemli bir veri açıklayacağım. Bahçeli'nin yanınızdayım, dolarla mı geldik ki dolarla gideceğiz açıklaması MHP seçmeni üstünde etkili olmuyor. Çok önemli bazı veriler açıklayacağım size bu yol haritasını bitirdikten sonra. Bir sonraki madde şu, Krizden çıkacağız üstüne kurguladıkları ucu açık bir senaryoları olmadığı için sistemi tamamen komplo teorileriyle izah edip tabanlarını kimlik siyaseti üstünden yanlarına çekme hamleleri yapacaklar. Neden? Çünkü İyi Parti'yi denediler, yanlarına alamadılar. Saadet'i denediler, yanlarına alamadılar. Piyasaya 4-5 tane parti sürüp kurdular. Ben onlara biliyorsunuz AKP'nin franchise'ları diyorum. Bunlar da başarı elde edemedi. Türkiye'deki diğer dediğimiz partilerin toplam oy oranı %2 civarında. Bir sonraki madde şu, bunun üstüne ona geçmeden ekonomik kurtuluş savaşı diyorlar. Böyle izah etmeye çalışıyorlar durumu. Bunu yerel seçimlerde de söylediler. Beka sorunu dediler. Giderse şurası düşecek, burası düşecek. Ankara'da düştü, İstanbul'da düştü. Halk yüzlerine bile dönüp bakmadı. Erime devam ederken aynı şeyleri tekrarlamaların karşılığı yok. Geriye son bir madde kalıyor. Saray'ın yol haritasında hiçbirimizin bilmediği o madde, ben ona yıllardır Twitter'da AKP'nin altın vuruşu diyorum. AKP bir altın vuruş yapacak, onunla final yapacak. Bu final Türkiye'nin geleceğini belirleyecek. Yani tüm söyleyeceklerimin özeti şu. Erdoğan'dan sonra, AKP'den sonra nasıl bir Türkiye inşa edeceğimizi Erdoğan ve AKP'nin vedası belirleyecek. Onların veda etme şekli onlardan sonra kurulacak rejimi de kısmen belirleyecek ve onların veda etme şekli muhalefetin bugün konuştuğumuz tüm planlarını boşa çıkartabilir, tüm planlarını askıya aldırtabilir. Bunu AKP ve sarayın başarısız olma ihtimali üstüne söylüyor. Başarılı olurlarsa zaten bu beni yanıltır ama zaten tüm hesaplar bitmiş demektir. Peki ekonomik çöküş nelere sebep olabilir? Bu ekonomik çöküşle birlikte şuna alışacaksınız. Alışın diyorlar bakın. Alışın. Israrla kullandıkları, muhtemelen İletişim Başkanlığı bunu çalıştırıp tüm trollere iki şey yaymış. Bir, Kurtuluş Savaşı, Erdoğan'dan başka Erdoğan yok. İki, alışın. Neden? İşte özgür olmanın, bağımsızlık savaşı vermenin bir bedeli var. Siz fakirliğe alışacaksınız, yokluğa alışacaksınız, asgari ücret haricinde hiçbir şey bulamamaya alışacaksınız ve bundan sonra karın tokluğuna, çok çok kötü beslenerek karın tokluğuna hayata devam etmeye alışacaksınız. Umutsuz olmaya alışacaksınız. Bu krizden çıkmama opsiyonuna alışacaksınız. Size AKP'nin bundan sonra vaat edeceği şeyler bunlar. Peki muhalefet? Muhalefet ne yapacak?
Muhalefetin bir kere çok somut ve reel program üstünden gideceğim. Madem Erdoğan ve Saray ekonomiden çıkış programı yazamıyor, ortaya beş başı mamur bir alternatif yol haritası koyamıyor, o zaman hamaset koyabiliyor sadece. Siz oturacaksınız ve diyeceksiniz ki biz bu krizden şöyle çıkarız arkadaş. 1. Kuvvetler ayrılığına dayalı parlamenter sistem, çok güçlü bir meclis, demokrasinin önünün açılması, AB ilerleme raporlarını dikkate alıp AB ile ilişkilerin iyileştirilmesi, hesap verebilen, demokratik, şeffaf bir işte ülke, güçleri sınırlandırılmış bir iktidar, sadece bir kere seçebilen cumhurbaşkanı. Bunu dünyaya vaat ettikten sonra kalbini kırdığımız tüm komşularla barış, komşularla ticari hacimlerin artırılması, işte gelişmiş ülkelerden yatırım çekebilecek alternatifler için hukukun işletilmesi ve uluslararası hukuka evrensel değerlerle barışık yargı sisteminin yeniden yapılandırılması gibi gibi gibi, üniversitelerin işin içine sokulması, tabii üniversitelerin üniversite yapılması, bunları açıklamaları gerekiyor. Yani ekonomik krizden nasıl çıkacaklarını anlatmaları gerekiyor. İki, kesinlikle muhalefet, ideolojik söylem, İslamcı söylem, milliyetçi söylem, bunların hepsini bir tarafa bırakması gerekiyor. Artık millet bu kimlik siyaseti üstünden bıkmış durumda. Ekonomi dışında, belki biraz dış politika dışında hiçbir şey konuşmamanız gerekiyor ve bu ekonomi programınıza bir isim vermeniz gerekiyor. Onu markalaştırmanız gerekiyor. Sokak kesinlikle çözüm değil. Gezivari protestoları kesinlikle Erdoğan kullanacaktır. İş çok çıkmaza gelirse, ne demek o? Sandığı çalarlarsa, seçimi iptal ederlerse, bu tür çılgınlıklar, delilikler yaparlarsa, Anadolu Ajansı da veri akışını durdurursa, böyle gerçekten raydan çıkan hamleler yaparlarsa o zaman insanlar haklarını savunmak için belki de kolluk kuvvetleriyle kol kola girerek haklarını almayı deneyebilirler. Ama şu dönemde ekonomik krize tepki vermek için sokağa inilecekse bunu partiler, muhalif partiler bir araya gelip mitingler düzenleyip sendika başkanları, sivil toplum örgütleri, öğrenci dernekleri neyse hepsini bir araya getirerek onlarla bazı hamleler, mitingler yapabilir. Ama bu şu anlama gelmiyor yani. Protestolar, sokak gösterileri falan, bunların hepsini Erdoğan muhafazakar sokağı tekrar kenetlendirmek için sonuna kadar kullanacaktır. Şunu ısrarla anlatmaları gerekiyor. Bu benim temel tezim.
AKP'lilere şu mesajı vermeleri gerekiyor. Buraya gelmenin sebebi bu tek adam rejimidir. Saray ve Erdoğan yönettiği sürece bu kriz devam edecektir. Bu krizden çıkış yok. Eski ve geçmiş krizler gibi değil. Bu ucu açık bir kriz çünkü devletin kurumları tamamen yok oldu. Saray yönettiği sürece bu kriz devam edecek. AKP'lilere verebileceğiniz tek mesaj bu olmalı. Bunun dışında polemiğe bile girmemeli. Son olarak iktidar sandığa gider mi? Bu en son soru. AKP'nin altın vuruşuna paralel olan bir soru. İktidar sandığa gitmek zorunda. Er ya da geç gitmek zorunda. Muhalefet şimdiden bunu değil de ben sandık güvenliğini nasıl sağlarım? Alternatif bir ajansla haber güvenliğini nasıl sağlarım hesaplarını yapmalı. Şimdi son olarak size bir veri vereceğim dedim. Bu veriyle bir veriyi yorumlayacağım dedim. Bu veriyle birlikte yorumu kapatacağız. Metropol, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın görev onay Kasım raporunun sonuçlarını açıkladı. Bu çok büyük bir ihtimalle son birkaç gündür yaşanan dolar patlamasından önce ölçülmüş Erdoğan'ın alacağı son en yüksek oy oranı. Orada Erdoğan %39 görünüyor aldığı destek. Kesinlikle onaylamıyorum diyenlerin oy oranı %55'e yakın. Yani fiilen seçime, şeffaf bir seçime gidildiği takdirde doğru bir adayla Erdoğan'ın buradan çıkma şansı yok. Çünkü bu son ekonomik kırılmadan, son büyük dolar paniğinden önce çekilmiş bir fotoğraf. Burada neyi açıklayacaktım size? Burada Bahçeli'nin duruşu MHP üstünde ne kadar etkili oluyor, değil mi? MHP seçmeninin sadece %61'i Erdoğan'ın onaylıyor, görev onayı veriyor ve muhtemelen ona oy verecek. Yani mesela Millet İttifakı Mansur Yavaş gibi onların da oy verebileceği bir adayı gösterirse MHP'deki bu desteğin, diyelim ki %9 oy oranı var MHP'nin, %60'ı Erdoğan'a oy veriyorsa, yani %5'i Erdoğan'a oy veriyorsa öyle bir aday karşılarına çıktığında bu %3'e 2'ye düşecektir. Bu şunu gösteriyor bu veriler bize. Erdoğan dönemi teorik olarak bitmiştir. Fiilen noktanın nasıl konulacağına ve gelecekte Türkiye'nin nasıl bir rejimi olacağına Erdoğan'ın vedası karar verecek. Sorum şu: Erdoğan'ın veda etme şekli, AKP'nin veda etme şekli yeni Türkiye'yi, onlardan sonra kurulacak Türkiye'yi doğrudan etkileyecek en önemli faktördür. Tezime katılıyor musunuz? Yoksa kafanızda oluşan farklı senaryolar mı var? Bunları yorum köşesinde tartışabiliriz. Bir sonraki videoda tekrar birlikte olmak üzere efendim. Hoşça kalın.